Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul vadil emin. Mülk sahibi, melik, hak ve varlığı birliği apaçık mübin olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Vaadinde sadık ve emin olan Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Hazreti Ali Keremallahu veçheden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse günde 100 defa La ilahe illallahul melikul hakkul mubin derse bu onun için fakirlikten eman ve kabir yalnızlığından kendisine yoldaş olur ve bununla zenginliği celbetmiş, yani kendine çekmiş ve cennetin kapısını çalmış olur. Bu zikir özellikle Cuma günü herhangi bir saatte. Bu saat sena ile ezan arası okunabilir. Okunma sayısı 200 defa. 200 defa okuyanın dünya ve ahiret istekleri kabul olur. Her gün 100 defa okuyan rızık darlığı çekmez. Okunma sayısı 1450. Zenginlik, bol rızık, geçim darlığından kurtulmaya vesile çok önemli bir zikirdir. Muhyiddin İbnül Arabi gibi zatlar, bela ve musibetlerin defedilmesi, yine bela ve musibetlerden kurtulmak için bu duayı okumuşlardır. Bu zikir, meleklerin zikri diye de geçmektedir. Bu tesbih her gün okuyan kelime-i tevhid sevabı alır. Her gün 100 defa okuyana ummadığı yerden rızıklar ihsan edilir. Her gün 100 defa okuyan mal mülk sahibi olur. Fakirlikten kurtulur, zenginleşir. Bu duaya devam edenler Allah'ın birçok lütfuna mazhar olurlar biiznillah. Allahu alem bissevab.